Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Bela.
İlahiyatları bitirdik. Yani Allah-u Teala hakkında vacip olan, değil mi?
Bela.
Allah-u Teala hakkında mumteni olan, bir de Allah-u Teala hakkında caiz olan sıfatları bitirdik.
Bela.
Ve yecibu ser vaciptir. Yani her mükellefe inanması farzdır. Şafii mezhebinde bu vacip kelimesi hac konusu hariç vaciple farz aynı manadadır. Ama hac konusu farzla vacip birbirine ayrılıyor.
Bela. Bela.
O yüzden ve yecibu dediğimiz zaman yani yefrudu manasındadır. Yani yine her mükellefe, her şahsa, kadın erkek fark etmez. Yani bilsin ki işte vaciptir peygamberler için. Ve yecibu lirrusuli, peygamberler için vaciptir. Aleyhim, o him damiri Resul'e gidiyor. Aleyhimus salatu ve selam. Allah'ın salat ve selamı onlar üzerine olsun.
Bela. Bela.
İşte bu faaldir. Ne vaciptir? Es-sıdku, doğruluk, doğru olmaları. Fi cemi'i, bütün ma o şeyler ki ehberu, da şey o da Resul'e gidiyor. Ehberu, o Resul'ler haber vermişse bihi o mayla. Yani peygamberler haber verdikleri bütün şeylerde sıdk, sadık olmalarıdır. Tamam mı?
Bela.
Zaten onların dört tane şey var. Peygamberin dört tane sıfatı var. Bunlardan birincisi sıdktır. Yani inanacağız ki onlar hakkında vaciptir. Onlar her neyi Allah-u Teala'dan bize haber verseler doğrudur.
Doğru. Bela.
Yani onlar hakkında sonra diyeceğiz. Yalan düşünülemez. Yani es-sıdku fi cemi'i ma ahberu bihi. Tamam.
Bela.
Hatta vav haliye levi vasıtiyedir, levi zaidedir. Levi zaide olduğu zaman artık fiilçe ceset istemiyor.
Bela.
Hal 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 ve lev bil mezhi. Tamam.
Bela.
Yani velev ki şaka yoluyla bile olsa gene onlar doğru söylerler.
Bela.
Aşağıda çok güzel bir haşiye var.
Bela.
Velev bil mezhi eyl inbisati ma'al gayri, başkasıyla açılmak. Min gayri izainle, ona eziyet vermeden. Yani açılmak neyle olur? Şaka. Birini mesela şaka yaptığın zaman karşı taraf açılır. İnsan da açılır. Buna mezh deniliyor. Buna inbisat deniliyor.
Bela.
Yani şaka yoluyla dahi olsa hiçbir Resul, hiçbir Nebi, hiçbir peygamber doğruluktan ayrılmaz.
Bela.
Delili de budur. Bak kemanaz ki ehracehu Teberaniyu, İmam Teberani bu hadisi çıkarmış, yani nakletmiş min hadisi Ayşe radıyallahu anha. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın naklettiği bir hadiste, Efendimiz'e rivayet ettiği bir hadiste enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatü vesselam etethu, etet geldi, uhu Nebiye gidiyor, acuzu faaldir.
Bela.
Etethu Nebiye geldi, acuzun yaşlı bir bayan minel ensar, ensarlardan.
Hazreti Ayşe annemiz anlatıyordu ki Ensarlardan yaşlı bir bayan Efendimiz'e geldi.
Bel abi.
Fekalet, kalet falihiye o acuze gidiyor. Fekalet o acuz dedi ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. Ud'ullah, Allah-u Teala'ya dua et li benim için ki en yudkhileni beni girdirsin el cennete, değil mi?
Bel abi.
Ud'ullah li en yudkhileni cennete. Dedi ya Resulallah, Allah'a dua et ki Allah-u Teala beni cennetine koysun.
Bel abi.
Fekale Nebi Aleyhisselam o yaşlı bayana cevaben dedi ki innel cennete muhakkak şüphesiz cennet la yedhulu girmez ha o cennete gidiyor acuzun. Dedi ki yaşlılar cennete giremez. Tamam.
Bel abi.
Yani Efendimiz bunu şaka olarak söyledi ve gerçektir de yani.
Bel abi.
Yani hem ona şaka yaptı, onunla latife etti. Hem de dediği gerçektir. Birazdan diyecek ki çünkü zaten cennette bir iki rivayet var. Ya herkes 33 yaşında genç bir şekilde girecek ya da 16 yaşında, tamam.
Bel abi.
Yani Efendimiz ona dedi ki yaşlılar cennete giremez.
Bel abi.
Sonra zehebe Efendimiz gitti. Demek ki o kadın Hazreti Ayşe annemizin bulunduğu eve gelmişti. Sonra Efendimiz oradan mescide geçti, tamam.
Bel abi.
Fesalle namaz kıldı. Thumma raca'a sonra Efendimiz döndü. Namaz kılıp döndükten sonra fekalet Ayşe radıyallahu anha Hazreti Ayşe annemiz dedi ki Efendimiz'e dedi laqad yani uksim billahi Allah'a yemin ederim ki laqad laqiyet faale o acize gidiyor.
Bel abi. Bel abi.
O kadın yani laqad laqiyet o kadın karşılaştı. Tamam. Min kelimetike senin ona söylediği o cümlende kelime burada cümle manasındadır. O ki o cümle de şeydi innel cennete la yedhuluhel acuzu değil mi?
Bel abi.
Dedi ki laqad laqiyet min kelimetike meşakkaten ve şiddeten. Dedi ki o kadın senin o cümlende maşakkat aldı, şiddet aldı yani üzüldü ha.
Bel abi.
Maşakkat çekmek nedir? Üzülmektir.
Bel abi.
Sen onu söyleyince deyince yaşlılar cennete giremez. O da dedi ki Allah Resulü diyorsa demek ben giremem. Yani kadın Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'e bunu diyor. Yani kadın gelmiş ya Resulallah sizden dua etmeye. Böyle işte hani cennete gireyim gideyim diye dua ederken siz dediniz ki yaşlılar cennete giremez.
Cemil. Bel abi.
Siz bunu deyince o kadın çok üzüldü, meşakkat çekti, şiddet çekti. Sonra fekale sallallahu aleyhi ve sellem Nebi aleyhisselam dedi ki inne zâlike bu durum kezalike böyledir. İnne zâlike yani bu durum yani benim dediğim işte yaşlılar cennete giremez. Kezalike aynen öyledir. Doğrudur yani. Tamam.
Bel abi.
Çünkü innallâhe muhakkak Allahu Teala iza ne zaman ki edhalehunnel cennete o bayanları cennete girdirse havvelehunne onları çevirecek ebkaren onları eski bakire hallerine yani genç hallerine çevirecek.
Bel abi. Bel abi.
Anlaşıldı mı?
Beraber.
Yani Efendimiz Hazreti Ayşe annemiz de şunu dedi aslında. Yani hadisin içeriğindeki mesaj şudur. Yani benim dediğim aynen öyle doğrudur. Ben ona bunu bir latife şeklinde söyledim. Hadisin devamında öncelerinden anlıyoruz. Tamam mı?
Abi.
Aynı dediğim gibidir. Çünkü Allah-u Teala onları cennete koyacağı zaman onları bakire hallerine, genç hallerine çevirip cennetine koyacaktır.
Hocam.
Tamam mı?
Beraber.
Bir de o kadına zaten o sahabe, o da sahabe annemizdir. İsmi sadece zikredilmemiş. Ona da cennete girme müjdesi de var burada.
Beraber.
Yani girecek müjdesi. Sonra Efendimiz Aleyhisselam şöyle devam ediyor. Diyor ki وَقَدْ قَالَ sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz dedi ki inni ben leemzahu şaka yaparım, mizah yaparım. Ve la aqulu söylemem illa hakkan. Yani mizah yaparken de haktan başka, doğrudan başka bir şey söylemem.
Selam. Beraber.
Bir budur, bu hadis-i şeriftir işte. Onlar yani bir şey söyledikleri zaman şaka yoluyla bile olsa doğru söylerler.
Beraber.
O yüzden Resuller için farzdır, vaciptir. Onlar birinci sıfatları sıdk, doğruluk sıfatı.
Beraber.
Bir de bu da var. Ve delilu sıdkihim, onların doğru uhim de Resul'e gidiyor.
Beraber.
Ve delilu sıdkihim vuku'ul mu'cizati fi eydihim. Onların doğru olmalarının delili mucizelerin onların ellerinde bulunmasıdır. Hal hal ve hiye bi halqillahi teala. Tamam. O mucizetler Allah'ın mahlukatlarına gösteriyorlar.
Beraber.
Fellahu teala, Allah Teala lem yucri adetehu. Allah Teala adetini cari etmiyor. Min evvel dünya ilel an, yani dünyanın başına şimdiye kadar etmedi, etmemiştir.
Beraber.
Bi temkinil kazib minel mucizat. Tamam. Yani hiçbir şekilde yalancının mucizeleri yerine getirmekle adetini icra etmemiştir.
Beraber. Etme.
Yani dünyanın başından şimdiye kadar Hazreti Adem babamızdan işte Efendimiz'e kadar Allah-u Teala hiçbir mucizatı bir yalancının elinden icra etmemiştir. Bu da gösteriyor ki yine Allah-u Teala sadece mucizeleri doğru kulları olan peygamberler aracılığıyla yaptığı için onlar doğrudurlar.
Aracılığıyla.
Onlar doğru sıdk sahibidirler, doğruluk sahibidirler.
Beraber.
İkincisi, dedik o Resullerin birinci sıfatı sıdktır, ikincisi vel emanetu, sıdka atıftır.
Beraber.
Emanettir, tamam mı?
Beraber.
Emanet nedir? Aşağıda söylüyor. Ve hiye hifzu zavahirihim, zahirlerini korumalarıdır.
Beraber.
Yani dış Dışlarını ve batinim iç alemlerini minet telebbusi karışmakta bir menhi anhu. Yani hem zahirlerini hem batınlarını Allah'ın yasakladığı şeylerde korumalarıdır. Hatta velev nehy yanlıştır. Velev nehye çünkü orada şeydir. Orada kâne ismiyle beraber hasfe gitmiş.
Bel abi.
Nehyü haberdir.
Bel abi.
Velev yani velev kânel menhiyyu anhu nehye kerahetin. Tamam.
Bel abi.
Velev ki yani kerahet mekruhluk yolu yoksa onlar mekruha dahi bulaşmazlar.
Bel abi.
Ev hilafel evla hatta hilafel evlaya dahi buluşmazlar. Tamam.
Bel abi.
Hilafel evla mekruhun bir altıdır. Zaten kişi yani onunla ne bir günahkar olur ne bir şey olur ama onu dahi işlemezler.
Bel abi.
Mesela hilaf-ı evla nedir? Şeriata göre, Şafii mezhebine göre vitir namazını birisi sürekli adet haline gelse bir rekat kılırsa o hilaf-ı evladır.
Bel abi.
Yani normalde en az bir rekattır, en çok 11 rekattır.
Bel abi.
Mesela bir gün bir, bir gün üç, bir gün beş, bir gün yedi, bir gün dokuz, bir gün 11 kılsa hiç sıkıntı yok.
Bel abi.
Ama hep hep bir, hep bir, hep bir kılsa bu hilaf-ı evladır.
Bel abi.
Günahkar olmaz ama iyi bir şey değil yani. Ha, tamam.
Bel abi.
İşte fehum o Resullar ma'sumune günahsızdırlar an cemi'il maasi bütün günahlardan zahiren ve batinen. Ne zahiren? Ne zahiren böyle insanların içinde ne de yalnızken veya iç alemlerinde asla günah işlemezler, günahsızdırlar.
Bel abi.
İşte ve delilu zalike onların bütün Allah'ın yasakladığı şeylerden zahiren ve batinen korunmuş olmaları, işte bir başka deyişle onların masum olmalarının delili ve delilu zalike enne kulle ümmetin her ümmet tamam
Bel abi.
me'muretun emrolunmuş her ümmet. Ümmet demek yani her peygamberin takip eden cemaatine, grubuna ona ümmet denilir. Ha.
Bel abi.
Her ümmet emredilmiş bittibai nebiyiha kendi nebisine tabi olmakla. Ellezi o nebi ki ursileyha ileyh o adamına ümmete gidiyor.
Bel abi.
Ve la yesi'u sahih değildir şer'an şeriata göre sahih değil en tu'mere o ümmet o tu'mere naif halde ümmete gidiyor. Şeriata göre sahih değildir. O ümmet emrolunsun bimenhin Allah'ın yasakladığı bir şeyle. Çünkü ümmet emrolmuş. Allah Teala demiş ki ben bu peygamberi size göndermişim. Onun aracılığıyla size bir şey iletecek değil mi?
Bel abi.
Bir peygamber kalkıp ne yapmaz? Allah'ın yasakladığı şeyleri ümmetine bildirmez.
Bel abi.
Bu da delildir. Demek ki onlar günah işlemiyorlar. Zahiren ve batinen günahdan masumdurlar.
Bel abi.
Korunmuştular. Dolayısıyla kendileri masum, günahsızsalar kalkıp günah olan bir şeyler ümmetlerine emr etmezler.
Etmez.
Ayette de söylüyor diyor Allahu Teala, değil mi? Araf suresi 28. ayette İnna Allah la ya'muru bil fahşai.
Bel abi.
İnna Allah muhakkak Allah Teala la ya'muru emretmez bil fahşai. Allah Teala kötülüğü emretmez.
Emretmez.
Allah emretmiyorsa peygamberine söylemez. Peygamberine söylemeyince peygamberine de ümmete söylemez.
Bel abi.
Dolayısıyla o ümmet menhi olan bir şeyle emrolunmaz. Tamam.
Bel abi.
Geldik onların üçüncü sıfatına ki o da fitanet. Fitanet de okuyabiliriz. Tamam.
Bel abi.
Onların yani kelime manası çok üst düzey zeki olmaları.
Bel abi.
Aşağıda söylüyor yine. Ey et-teyakkuzu, uyanık, zeki olmaları. Teyakkuzdurlar böyle sürekli böyle yani gaflete düşmezler.
Bel abi.
Li ilzamil husumi, düşmanlarını susturmakta. Ve iptali davahumul batile, onlara batil davalarını iptal etmekte. Mesela biriyle tartıştıkları zaman onu hemen alt ederler. Yani o kadar ki üst düzey teyakkuz ve zekidirler.
Zekiler.
Teyakkuz içindeler.
Bel abi.
Delili nedir? Ve delili ale zalike. Bu peygamberlerin işte fetanet, teyakkuz sahibi, düşmanlarını böyle yenme mücadelede yani. Delili nedir?
Bel abi.
Ve delili ale zalike ayatun haberdir. Birkaç ayet var. Cem-i kılla kullanmış. Ayetler var. Yani ondan aşağı ayetler var. Ve bu ondan aşağı ayetler peygamberlerinin çok zeki, üst düzey zeki olduğuna delildir.
Bel abi. Bel abi.
Ke kavli Teala ve tilke, bak onlar hüccetuna, delillerimizdir. Ateynaha İbrahim'e ala kavmi. Kavmi aleyhine biz İbrahim'e vermişiz. Bak. Yani demek ki biz İbrahim aleyhisselam, Allah Teala İbrahim diyor, biz de öyle diyoruz.
Bel abi.
Yani biz İbrahim'e öyle deliller vermişiz ki kavmi aleyhine onlar asla onu yenemezler.
Bel abi. Bel abi.
Tamam mı?
Bel abi.
Bir de başka bir ayet daha var. Ve kavli Teala ve cadilhum billeti hiye ahsen. Onlara en güzel cümlelerle mücadele et, değil mi?
Bel abi.
Efemen her kim ki kâne ise mugaffelen, gafletliyse, zeki değilse la tumkinuhu ikametul hücceti ve la mücadele, değil mi? Ne hüccet ki delil getirebilir düşmanlarına karşı ne de mücadele edebilir.
Bel abi. Bel abi. Bel abi.
Ancak üst düzey zeki olacak ki Allah-u Teala ona diyecek ki ve cadilhum billeti ahsen. Demek ki yani çok üst düzey zekidirler ve bu mücadeleyi de yapabiliyorlar. Tamam mı?
Bel abi.
Dördüncüsü ise bu üçüncüsüydü. Dördüncüsü de o tebliğ etmektir. Ma o şey ki umiru emrolunmuşlar bi tebliğihi, o himaya gidiyor lil halki mahlukatlara. Yani mahlukatlara tebliğiyle emrolundukları şeyi tebliğ etme, tebliğ ulaştırma.
Bel abi. Bel abi.
Yani onlar Allah-u Teala onlara ne emretmişse onu ne yaparlar?
Onu
Ümmetlerine ulaştırırlar.
Bel abi.
Demezler işte ben Şu zengin gruba şunu söyleyeyim, bu onlara hoşuna gider. Şunlara söyleyeyim hoşlarına gitmez falan yok.
Bel
Allah ne demişse kimin hoşuna gider, kimin hoşuna gitmez, kimin hesabına gelir gelmez demezler.
Bel abi.
Onu eksiksiz bir şekilde ne yaparlar? Tebliğ ederler, yani ulaştırırlar.
Bel abi.
Ve tebliğ ma umir bi tebliğihi lil halqi bi hilafi ma umiru bi kitmanihi. Tamam. Mesela Allah-u Teala demiş kitman gizlemek.
Bel abi.
Allah-u Teala demiş bu şeyi gizleyeceksiniz, kimse söylemeyecekse o hariç.
Bel abi.
Ve ma khuyyiru fi veya Allah-u Teala demiş ki şu şunlarda muhayyersiniz. Muhayyer serbestsiniz.
Bel abi.
Serbest bırakılmışsınız. İstersen bunu iletin, isterseniz bu iki şey hariç.
İletmeyin. Bel abi.
Bu iki durum hariç, onun dışında her şeyi ne yaparlar? Tebliğ ederler.
Bel abi.
Feleyse değildir. Durum böyle olunca feleyse tebliğu kullin minhuma vaciben. Anlaşıldı? O minhuma şeye gidiyor.
Bel abi.
Ma umiru bi kitmanihi, bir de ma khuyru fiye gidiyor.
Bel abi.
Yani böyle olunca o zaman feleyse tebliğu kullin minhum vaciben. O zaman bu ikisini tebliğ etmeleri, peygamberlerin, Resullerin bu iki şeyi tebliğ etmeleri, ümmetlerine söylemeleri onlara vacip değildir.
Değildi.
Bir de yecib vaciptir kitmanu ma umir bi kitmanihi bak. Eğer Allah-u Teala onlara emretmişse, demiş ki falanca şeyi siz kesinlikle gizleyeceksiniz, ümmete söylemeyeceksiniz. O onlara vaciptir, değil mi?
Bel abi.
Ve la yecibu aleyhim şey'un fîmâ huyyiru fîh. Ama serbest bırakıldıkları şeyde hiçbir şey onlara vacip değildir.
Değil.
Sonra vakat şehidallahu, Allah-u Teala şahitlik etmiştir. Li nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bir tebliği, onun tebliğini yerine getirdiğine dair.
Bel abi.
Allah-u Teala bunu hiç bir peygambere de yapmamış.
Bel abi.
Yani hani tam hepsine demiş ki o hepsinin ortak sıfatı nedir? O bütün peygamberler ve resullerin ortak ve son sıfatı nedir? Tebliğdir.
Devlet. Bel abi.
Tebliğ dedik nedir? Allah'ın emrettiği şeyleri ümmetlerine ulaştırmalarıdır.
Bel abi.
İşte Allah-u Teala Efendimizin bu görevi yerine getirdiğine getirdiğine dair şahitlik etmiştir ve bu ayetle. Allah-u Teala demiş ki, değil mi?
Bel abi.
Maide suresi 3. ayette demiş ki fekal Allah-u Teala demiş el yevme, bak bugün ekmeltu lekum dinekum, ben bugün size dininizi tamamladım.
Bel abi.
Ve etmemtu aleykum ni'meti, nimetimi de size tamamladım. Yani bütün nimetlerimi de size verdim. Ve raditu lekumul İslam'e dine, size din olarak da İslam'a seçtim. Yani İslam'dan razı kaldım. Tamam.
Bel abi.
Bu ayette hem Allah'tan şahitlik yapıyor ki Efendimiz artık Allah aracılığı, Allah-u Teala ona verdiği emirleri hepsini eksiksiz ümmetine ulaştırmış. O yüzden Allah Teala el yevme ekmeltu lekum dinekum. Artık dininizi tamamladım.
Bel abi.
Dininizi size peygamberinize verdiğim emirlerle o 23 yılında ona indirdiğim ayetlere dininizi tamamladım.
Tamam.
Bununla hem şahitlik yapıyor Efendimizin Bu görevi hakkıyla eksiksiz tebliğ görevi yerine getirdiğine, hem de bu ayette başka ne mesajı var?
Bel abi.
Mesela bu ayette Hazreti Ebu Sıddık radıyallahu anh duyduğu anda hemen Efendimizin vefat edeceği, dünyasının değiştireceğini anladı, değil mi?
Bel abi.
Çünkü bu dininizi size tamamladım. Nimetimi de size tamamladım. Değil mi? İşte dininizi kamil kıldım. Kamil yani dininizi kamil kıldım yani eksiksiz. Artık size aktarmadığım, size iletmediğim peygamberim aracılığıyla hiçbir şey kalmadı.
Bel abi.
Dininiz artık mükemmeldir. Yani ne isterseniz var Kur'an'da.
Bel abi.
Hem de kıyamete kadar. Size nimeti tamamladım. Yani size vermediğim nimet de kalmadı. Din olarak da İslam'ı seçtim size. Tamam.
Bel abi.
Dedi ki ikinci mesajda Efendimizin dünyasının değiştireceği mesajı var. Nimetin tamamı. Bir de üçüncü mesajda Allah Teala'nın İslam dışında hiçbir dini kabul etmediği mesajı var, değil mi?
Bel abi.
Bahsediyor zaten. İze kem kezek felem yenzul artık inmedi ba'de hazil ayeti. Bu ayetten sonra halalun ve la haramun. Allah diyor ben her şeyi tamamladım. Ondan sonra ne bir haramla ilgili bir emir geldi ne de helalla ilgili bir emir geldi.
Bel abi. Geldi.
Felev şehit enne rasule bellaga cemi'allezine ma akhbarallahu bi kemalid dini lana, değil mi? Şey felevla, lev değil.
Bel abi.
Felevla enne rasule bellaga cemi'ad dini, değil mi?
Bel abi.
Cemi'ad dini ma akhbarallahu bi kemali dini lana. Ha. Ben bunu din şey olarak gördüm. Felevla enne rasule, eğer Resul aleyhisselam olmasaydı, bellaga tebliğ etmemiş olsaydı, cemi'ad dini, dinin tamamını tebliğ etmemiş olsaydı, ma akhbarallahu bi kemali dini lana.
Bel abi.
Allah Teala demezdi el yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün size dininizi kamil kıldım.
Bel abi.
Artık size yani hiçbir eksiğiniz kalmadı demezdi.
Bel abi.
Li'ennehu, tamam.
Bel abi.
Li'ennehu Resul izlenir ki keteme eğer gizlese şeyen bir şey değil mi?
Bel abi.
Gizleseydi kâne olurdu dinuna bizim dinimiz naksen eksik kalırdı. Fele yuhbirullahu bi kemali. Allah Teala o dinin kamil olduğu haberini vermezdi.
Vermez.
Allah Teala el yevme ekmeltu lekum dinekum demezdi.
Bel abi.
Demek ki o hiçbir şey bırakmamış. Allah Teala ona ne demişse eksiksiz göndermiş. Tebliğ görevini hakkıyla yerine getirmiş. Allah Teala da şahitlik etmiş. Ayetle hem de. Yani şahitlik etmiş.
Bel abi.
Demiş ki el yevme ekmeltu lekum dinekum. Ben yani Allah da ben diyor çünkü Resulullah da onundur yani.
Bel abi.
Onundur. Onun aracılığıyla bize iletiyor. Bugün ben size dininizi tamamladım.
Bel abi.
Anlaşıldı inşallah.
Bela.
O haşiye o kadar güzeldi, artık geçmek istemiyorum.
Bela.
Sonra diyor ve yestahillu, değil mi?
Bela.
O diğerin zıddıdır. Ve yestahillu mumtenit, imkansızdır. Aleyhim, o Resullere gidiyor.
Bela abi.
El kezibu, değil mi?
Bela.
Kezib yani böyle yalan konuşmaları. Bu sıdkın zıddıdır.
Zıddıdır.
Vel hıyanetu, hain olmaları. Bu da emanetin zıddıdır.
Emanet.
Tamam mı?
Bela abi.
Vel beladetu, beladet yani kişinin gafil olması, zeki olmaması. Bu da fetanetin zıddıdır.
Bela. Bela.
Ve kitmanu şeyin, bir şey gizlemeleri mimma umiru bi tebliği. Tebliğiyle emrolundukları bir şey gizlemeleri, bu da onlar hakkında kesinlikle düşünülemez. Ki az önce bir sürü şeyle ispatladık, değil mi?
Bela abi.
Allah da onlara bir şey demişse onlar asla onu ne yapmazlar? Gizlemezler. Tamam mı? Sadece yukarıda dediğimiz iki şey hariç.
Bela abi.
Allah da bir şey demiş ki iletmeyin. Onu zaten iletemezler. Bir şey de demiş serbestsiniz. Onlar isterseler iletirler.
İstemezsen etmez.
O ayrı bir şey. Onların dışında yani. Ha.
Bela.
Bunlar da aynı Allah-u Teala hakkında dediğimiz gibi Resulü hakkında söyledik. Önce vacip olan şeyleri söyledik. Sonra müstahil olan şeyleri söyledik.
Bela abi.
Geldik caiz olan. Ve yecuzu caizdir. Fi hakkihim, o Resuller hakkında aleyhimussalatu vesselam bu faaldir. Sıfatul beşeri. Beşer yani insanların sıfatları onlar hakkında caizdir. Hangi sıfatlar? Elleti o sıfatlar ki la tenkusu eksilmez bir sebebi, o sıfatlar sebebiyle meratibuhumul aliyye, onların yüce mertebeleri asla tabi meratibuhumul aliyye aşağı indallah. Allah katında olan yüce mertebeleri bu insani vasıflarla eksilmez.
Ekilmez.
Tamam.
Bela abi.
Ne gibi? Kelekli yemek gibi mesela. Yani onlar aynı insanlar gibi yerler ama bu yemek yemek onların yüce derecelerinde asla bir eksiklik yapmaz.
Bela abi.
Tamam.
Bela abi.
Ve şürbi içmek gibi yerler, içerler, değil mi?
Bela abi.
Mesela aşağı diyor fekâne seyyiduna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, padişahımız, seyyidimiz, Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi. Ye'kulul lahme, et yerdi. Ve yuhibbu, et severdi. Ve ye'kulud decace, tavuk eti yerdi. Ve yuhibbul halva, helva severdi. Vel asele, bal severdi. Ve yuhibbu şurbel ma'l baridi, soğuk su içmeyi severdi. Ve yuşribuhu, o soğuk su içerdi. Fi selase enfasin, üç nefesten içerdi. Ve yekrehu şurbel ma'l harri, sıcak suyu içmeyi mekruh görürdü. Li'ennehu yu'zil ma'idete, mideye zarar verdiği için. Tamam.
Bela abi.
Ve la yürüyü, bir de suyu çok kana kana da içmezdi. Tamam.
Bela abi.
Ve kâne idi yenka'u temre, hurmayı sıkardı. Ve yeşrebu ma'ahu, onun suyunu içerdi. Lihedmi ta'ami, o mideyi hazmı kolaylaştırsın diye. Ve lem ye'kul
Bela.
Bihan bariden, tamam mı?
Beraber.
Yusakhanu lehu bil gadu, yani ertesi gün ha.
Beraber.
Tabii pişiren, pişirilmez bir yemek dün pişirilmişse ertesi gün o ısıtılıp ona ısıtılsaydı yemezdi.
Beraber. Beraber.
Tamam, yani bir yemek önce yenilse artık onu bir daha ısıtıp yemezdi.
Yemez.
Bu da gösteriyor ki hani şimdiki tıp da diyor. Yani bazı yemekler diyor ki yani mesela onu ısıttığınız zaman ikinci defa da zehir saçıyor. Ha, tamam mı?
Beraber.
Ve lem yekul tabih, tabih yani mena metbuh pişirilen.
Beraber.
Bariden soğumuş artık. Yusakhanu yani ısıtılsın lehu kendisi için bil gadi ertesi güne. Ve la ta'amen haren sıcak bir yemek de yemezdi. Tamam.
Beraber.
İşte bu hadis gösteriyor ki yani onlar insanların sıfatlarını değil mi? Onlarda da var o sıfatlar ve onlar o yüce mertebeyle herhangi bir etki etmez.
Beraber.
Mesela vel meredi hastalık gibi değil mi?
Beraber.
Onlar da hastalanırlar değil mi?
Beraber.
Tabi ellezi o hastalık illa tuafinul enfse nefslerine böyle bir böyle tiksindirici bir şey yani kötü hastalık değil yani ha. Normal hastalıklara da onlar da yakalanırlar.
Beraber.
Vel vikal helali helal ilişki. Onlar da aynı normal insanlar gibi kendi eşleriyle ilişkiye girerler. Tamam mı?
Beraber.
Sonra artık burada bitiriyoruz final olarak. Ve yecma'u topluyor. Ma'na hazihi sıfati kulliha. Bütün bu sıfatların manalarını. Tamam mı?
Beraber.
Yani o Allah için vacip, müstahil ve caiz olanlar, peygamberler için vacip, caiz ve müstahil olan bu bütün sıfatları topluyor, bu faaldir. Kavlu bu söz. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah.
Beraber.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Buna kelime tevhid diyoruz.
Beraber.
Buna ne tevhid kelimesi diyoruz? Çünkü la ilahe illallah'la Allah'ın birliğini haykırıyoruz. Allah'tan başka hak bir ilah yoktur.
Beraber.
Muhammed Resulullah'tır. Onun elçisi de onun peygamberliğini haykırıyoruz değil mi?
Beraber.
İşte bu la ilahe illallah yani bu kelime tevhidin birinci bölümüyle la ilahe illallah'la Allah'ın hakkında olan vacip, müstahil ve caiz sıfatlar altına giriyor.
Beraber.
Muhammed Resulullah'ın altına da az önce saydığımız peygamberler hakkında vacip, caiz ve müstahil ve caiz olan sıfatlar giriyor.
Beraber.
O da aşağıda güzelce açıklıyor. Artık onu şu an detayına giremeyiz. Tamam.
Beraber.
Evet, yani diyor ki bu mübarek cümle, bu güzel cümle, la ilahe illallah Muhammed Resulullah cümlesi o sıfatların hepsini ne yapıyor? İçine cem ediyor. Anlaşıldı mı?
Beraber.
Hatta aşağı mutalep orada söylüyor. Yani nasıl cem ediyor, tamam mı?
Beraber.
Evet, artık dersimiz ta şeye kadar gelecek. Heh. Diyeceğiz ki mesela ve yecibu alel mükellefi ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.